Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni Manyak Squad F B videosuyla karşınızdayım ama bugün söz verdiğim gibi, hatta demince o videoyu çektim, onu izlediniz ve eminim kesin isteyeceksiniz. Dedik ki ay şey şey iki gün sonrasına çekiyoruz arkadaşlar bu videoyu, değil.
Şu anda izliyorum.
Yalan söylemeyeyim, oturduk yani videocumuzu öyle hızlı hızlı çekebilelim diye.
Abi,
Çünkü ölüm ateşi geldi abi. Ve dedi ki bu çekilir. Eski ölüm ateşi itemini bilen insanların şimdiden gözleri yaşlıdır. Abi bu modla beraber size bu item geliyor. Yani siz de bu bir hafta sonra geldiğinde ya da üç gün sonra beş gün sonra geldiğinde bu itemi kullanabileceksiniz. Ben de eskileri bir maziyi analım diye, bir nostalji yapalım diye abi direkt Malphite'cığımızı çektim. Yanımda gene Aptal Emir var. Bizim Felix otuz bircik var ve Cenk'le Oğuz var.
teşekkür ederim.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Konuş, hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Abi ben
Tamam tamam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
hoş bulmadım.
Tamam.
Eyvallah abi, eyvallah.
Emir'in Eko oynamasını iki saattir tartışıyorduk. O konu konuyu açtı.
Abi ne alaka ya? Ben eskiden Ekko main'dim abi. Anlatıyorum anlatıyorum.
Anlatma.
İnanmıyorsun.
Sen her bokun meyinisin zaten, geri zekalı ya.
Söyleyeyim abi. Ben abi istediğim bir karakteri söyle, main miyim değil miyim sorayım, söyleyeyim istiyorsan.
Fizz.
<laughs> Aa, eskiden main'dim abi onunla. Hatta seni izliyordum.
Hatta ne yapıyordun?
Seni izliyordum abi, çok güzel oynuyorsun diye.
E, peki şey Sinch?
Siege main değildim abi. O oynamam yani. O zayıf oyuncuların karakteri.
<laughs> Diana.
Diana abi, eski Diana'yı severdim. Güzel bir karakter.
Onlara Felix otuz biri mi izliyordun?
Ee?
Ama main'i değildim maalesef. O kadar <laughs> oynamadım.
O, o şerefe erişemedi.
Yani yeteneğin yetmeyince.
Yok abi, üzgünüm.
O şerefe erişemedi ya Diana.
Maalesef.
Bak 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 bak. Aha V S dönüyor, V S dönüyor.
Abi.
Kara hasat lazım bana. Lan Ward, Ward'muş o.
Manam, manam yok abi.
Abi izliyor musun beni?
Bak bak bak.
Bak izliyor musun abi?
Gir, izledim. <laughs> Emir. Allah belanı vermesin, beni öldürdün.
Abi abi.
Allah affetsin kardeşim.
Jax şeyi kesecekti. Emir'i kesecekti, geldi beni kesti.
Kili de ben aldım.
Hayır, botta falan da izliyorlar ya takım.
Abi hiç güleceğim yoktu ya.
Adamlar aldı ya. Adamlar aldı ya.
Lan gülme.
Bu güleceğin yoktu deyip bu kadar gülmemiş halim mam. <laughs> Abi sanki şey yapıyorlar çocuğu ya. O ne ya?
<laughs>
Abi yok.
Level altı olmamız lazım arkadaşlar.
Ya.
At smite şuna. At at at.
Hallettin abi beni ya gerçekten.
Level altı olmamız lazım bu arada.
Attım abi.
Gel gel şurayı almamız lazım. Level altı olmamız lazım.
Abi olmamız lazımsa orman dönelim ya. Ben seni beklemekten sıkıldım.
Ha. Urf başlayacak. Biz level altı değiliz.
Girdik mi? Girdik Teemo'ya, girdik Teemo'ya.
Gir. Bunu kesersek level altı oluruz. Go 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 go. Aa, olamadık. Olamadık. Level altı olmamız lazım ki. Aha olduk. Tamam.
Ben olamadım abi.
Bu moda girince galiba her türlü level altı yapıyorlar seni. Tamam. Beni beni takip, ben halledeceğim.
Senin yok.
Wardladılar. Sakin kalın. Sakin kalın. Sakin. Rakibin hata yapmasını bekleyin. Tamam. Al işte.
Tamamdır abi. Şu anda bekliyoruz yapmalarını.
W. Hayatımda gördüğüm en kötü W'ydu bu.
Ama yanıyoruz.
Tamam.
<laughs> Abi kalkan aldım şimdi.
Onlar da yanıyorlar. Onlar da yanıyorlar. Şimdi.
Bak ben kalkan.
Tamam bak şu salak girdi. Tamam.
Hop. Tamam o öldü.
Atamadım ya hiçbir şey.
Hop hop bir şeyler attım, o da öldü. Ama böyle olmaz arkadaşlar. E böyle olmaz ama. Tamam. Bu sefer direkt giriyoruz. Koş. Şunu al üstümden. Kay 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 kay.
Al.
Kay kay abi kay. Tamam Kayn öldü. Tamam.
Tamam abi.
Bu kim? Ananı avrat. Aa, yanlışlıkla bir şey kaldırdım ama gene de. Tamam. Tamam onu da aldık. Vur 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 vur. Ultim yok, ultim yok. Pot içti, pot içti, ben öldüm. Aldım, aldım ama. Tamam kes.
Aldın aldın orayı, aldın orayı.
Hadi, hadi, hadi oğlum.
Ah be, ah be abi.
iki Veigar versus Veigar mı şu an? Yo.
Yok yok hayır. Hayır, hayır.
Aldın.
Aldı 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 aldı.
Aldın.
Aa ultim var, ultim var hadi.
Hadi oğlum.
Yes.
Uy.
Tamam son round, son round, son round.
Helal ki be.
Sıkıntı yok. Halledeceğim, bu sefer halledeceğim.
Ben item kaldım abi. İki turdur itemsizdim ben.
Görüş yok. Görüş olsa flash ulti atacağım. Görüş yok. Şunu alsak mı ya direkt? Hop! Oy çok güzel attım. Çok güzel attım. Çok güzel attım.
Oy.
Aa ben ben hasar yedim. Kayn bende, kayn bende. Ben öldüm. Tamam aldınız ama. Aldınız. Şunu da, şunu da kes, şunu da kes, tamam. Hadi oğlum yaparsınız. Yaparsınız. Aptal Emir. Gir oğlum. Emir Emir kendi Emir öldü.
Tamam abi. Bir sıkıntı yok.
Yes.
G G easy.
Teşekkür ederim abi.
Abi ben de Deadfire'ı bitirdim mi? Keyfime bakmaz mıyım şu dakikadan sonra?
Ben de.
İlk ultimi kim hak ediyor onu düşünmem lazım. Abi önce Deadfire...
Ben abi ben söyleyebilir miyim?
Tamam dur. Dur dur önce bir ormana alalım hemen. Gel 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 gel. Emir neredesin?
Yumi, kimin içindesin?
Abi atla. Ormana bırak abi. Atla.
Aa gene şeye bindik. Gel gel binip binelim binelim gel.
Aa bu çok yavaş gidiyor abi.
Bir, takım artınca bin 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 adamlara gireceğiz bin.
Bu ne işe yarıyor?
Aa bak bak bak.
Sür düzgün sür şunu.
Aha ben.
Emir beni al bak.
Emir Allah senin belanı.
Abi kill aldık işte.
Hop Deadfire. Bitti abi. Bu kadar.
Oy. Abi.
Bu basit. Bak Deadfire'ı atıyorsunuz arkadaşlar. Direkt direkt beyni yerlerde. Bak Deadfire. Bir de trinket girdim ben. Bak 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 doksan saniye falan da beklemiyorum arkadaşlar.
Abi bak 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 sen bak abi asıl.
Şurada bir şey var, şurada bir şey var abi.
Ne var orada ya? Bırak onlar orada olsun. Emir satıyor bu arada. O yüzden Emir'e çok güvenip gitmeyin. Bak gene bir, ta bir takım öleceğiz. Bu ne yapıyor? Aa, stunla şunu, stunla şunu.
Abi kazandık iki.
Tamam. Phoenix ne yapıyor?
İyi abi sen ne yapıyorsun?
Kara satın alayım bari onu.
Phoenix bir şeyler yapıyor.
Aa, ölüyor. Isırdım onu.
Hop. Tamam. Tamam. Ben kule altı farmlamaya devam ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Gel gel. Gel gel.
Kardeşim gerçekten Emir beni al.
Ölüyorum, bana girsene.
Ben ölüyorum abi.
Abi
Böyle böyle takım olmaz. Allah sizin belanızı vermesin ya.
gel <laughs> geldim abi. Abi gelemiyorum.
Ya.
Emir bir, bir yere getiriyor beni.
Kayn geliyor değil mi buraya? Bunu nasıl keseceğiz? Stun koy şuna, stun koy. Daha fazla vururuz. Stun koy. Tamam at, vur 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 kaç sen.
Düt düt tren kalkıyor.
Manam yok.
Oha.
Aa almaya geliyorlar.
Yavaş.
Abi araba geliyor.
Kaç vuracak? Kaç vuracak?
Abi araba geliyor. Almaya geliyoruz.
Aa bu gidiyor.
Abi düt düt.
Aldım. Gel gel şu maviyi aldıralım. Allah atla atla. Nereye atlıyoruz ya?
Değil mi?
Nereye gidiyoruz gene ya?
Bin bin bin.
Döndür dön. Allah senin belanı vermesin ya. Hayır binince çıkamıyorsun işte. Gel şu maviyi alalım. Gel gel, manam bitiyor benim. Gel.
Aldık abi şu an.
Hadi vur.
Vuruyorum abi, sen vurmuyorsun.
Smite at.
Abi alacaklar.
Ananızı.
Attım abi.
Aldık mı?
A-
Aldık aldık.
Onlar da aldı, biz de aldık. Niye herkes aldı?
Aldın süper.
Herkes aldı. Gel şu maviyi de alalım bari. Emin olalım bir de aldığımıza.
<laughs> Ben almadım bu arada abi.
<laughs>
Tamam sen de gel al. Al abi.
Emin mi oluyoruz?
Ben, ben de almadım.
Şu an emin oluyoruz. Tamam emin olduk şu an.
Hızlı hızlı.
Bak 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 bak.
Yine alamadım.
Hop. <laughs>
Oy.
Abi düt düt tren geliyor.
Gene geliyor. Gene ben biliyorum abi.
Bir şey geldi.
Bin, binememezlik de yapamıyorum ki. Git git patlatma patlatma. üç saniye sonra bozulacak zaten. Gir base'e gir, base'e gir. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ya biz ne yapıyoruz Allah için?
Ne oldu? Biz neredeyiz?
Kule vuruyor.
Ateşte
Allah senin belanı vermesin.
Emir nereye geldik?
Kaybettik ki burayı.
<laughs> Tipe bak ya.
Abi niye ben öldüm burada ya? Ben getirmiştim oysa ki sizi buraya.
İlk önce kötüler ölür.
Gelin gelin gelin. Nereye kapanacak oyun? Buraya kapanıyor. Ultim yok ki benim.
Benim geldi abi.
Abi bu ne?
Aa şunu şunu al şunu al şunu al.
LoL'ün disko masası mı?
Flash attı. İşte bu orta ortada ortada şey olacak.
Göremiyorum ki.
Ortada en son kalan savaşacak.
Ben bulamıyorum abi. Bitirin.
Veigar ne yapıyorsun lan?
Dağıtıyorum ortalığı.
Dağıt dağıt sen. Bizde hiçbir spell yok çünkü. Hop. Oha. Ne vuruyorsun oğlum sen?
Uy, o ne?
Tamam. Tamam pentasını salın çocuğa.
Tamam.
Ölecek abi.
Yok
Tamam pentasını salın çocuğa. Bir an, bir anda salın işte.
problem.
İnansın, inansın. Böyle penta havadan al- alınmaz. Şerefsiz bir tuşa basarak oyun kazanıyorsun. Öyle bir şey mi olur?
Doğru bu arada.
Doğru, tabii ki doğru.
Düt düt düt.
<laughs> Geri gitti, geri gitti.
Gene geliyor Emir.
Ya.
Abi bu çocuğa niye bir şey?
Kanka in benden.
Ya asıl sana düt düt ya.
Düt.
Atlarım atlarım. Doğru nasıl sürüyorsun?
Gene geldi.
Beyza varsa bir süreyim ben. Ben süreyim. Dur dur. Gel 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 ben süreceğim bu sefer.
Abi yardım et ormanda. On level kaldım.
Tamam dur.
Gel Oğuz.
Aptal.
Yardım et ya.
Geldim abi geldim.
Gel gel şunu da alalım da. Level. Tamam gel gel şu ara. Hayır ben binecektim.
Abi <laughs> arabadan gidiyorsun.
Hmm. Tamam siz gidin.
Yok ilk
Atla abi atla.
Siz yok siz gidin ben bir dakika ya.
gel bin dedi.
Bindim Allah belanı. Abi hayır da diyemiyorsun. Bu niye sürekli biniyoruz biz buna ya?
Allah'ım. Abi ne bileyim alıyorlar, ben de binesim geliyor.
Hop. Bak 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 bak.
Oha.
Hop. Anan.
<clears throat> O ne abi?
Beni bir tık üzdü bu.
O eve geldi abi.
Beni bir tık.
Zil çaldı ulti.
Evet, evet. Beyze gene çıktı. Dur şunu alalım, şunu al. Bana bunu yardım edin. Bana bunu yardım edin. Oğlum beni niye sınlamıyor kimse? Bak öldü. Tamam. Benim Deadfire bu arada kırk saniye. Güzel. Gayet gayet güzel.
Abi gel gel gel. Beyza sür, sürme zamanı.
Tamam süreceğim. Şunu bir alayım da. Rabadon bitireceğim. Vurun şuna. Ya.
Ölmüyor. Manam bitti.
Geldim.
Vallahi canım sıkılıyor benim bu yampiriyle. Niye ölmüyorsun ya? Yampiri öl. Öl.
Yani bire öler misin?
Ölmüyor. Ha, bir kavga aldım. Değdi vallahi ağlamama.
Oha bir K mı veriyor?
Rabadon bir K verdi bana. Bunu da aldım, sürüyorum. Nasıl sürülüyor? Bin.
Düt yapman lazım abi.
Aa, mouse'la sürüyorum.
Abi az bekleyin.
Bak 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 ne, nasıl iyi sürüyor. Bak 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 bak.
Düt düt yap abi, düt düt yap.
Sıfır çiziyorum, sıfır çiziyorum.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Düt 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 düt. Drift atıyorum şu an, fark ettiniz mi? Hadi.
Evet.
Nasıl hızlanıyor?
Evet abi.
Nasıl nasıl hızlanıyor?
Bas gaza. Kendi kendine hızlanıyor abi.
Kendi kendine abi.
Bak drift atayım mı? Va ta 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 va.
Abi yavaş yavaş.
Geri gel, geri gel.
Kaldı.
Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım.
Tamam abi.
Tamam gel gel, bu sefer yapacağım. Top yolda toplayacağım ya, siz siz gelmeyin. Atla.
Tamam abi.
Tamam biz takılıyoruz abi.
Siz takılın.
Bas abi.
Hop bin. Öyle de olmaz ama.
Binemedim.
Ben seni geri dönüp alamam.
Pink alamadım.
Bir takım talihsiz şeyler yaşıyoruz ya.
Abi.
Dur bu sefer alacağım. Ya salak salak taşların arkasına saklanmayın. Gelin işte.
Abi usul şoför geliyor, sen rahat ol.
Hop sürüyorum. Tamam.
<laughs> Başaran geliyor tamam.
Tamam, bu sefer aldım, bu sefer aldım, bu sefer aldım. Başaracağız bu sefer. Bak yolda atlayın.
Şu anda başladık abi.
Ananı avradını. Oy. Benim mouse D P I çok yüksek galiba.
Başaramadım.
<laughs> Gerçekten inanılmaz.
Oğlum sen nasıl sürüyordun bunu?
Abi ehliyeti
Abi bak.
Abi bu arada.
pazardan mı aldın?
Son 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 sürüşüm. Son sürüşüm. Lan şeyi kesiyorlar.
Tamam abi.
Timo'yu kesiyorlar. Gel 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 gel.
Aa!
Bas abi.
Girmemiz lazım oraya. Geliyoruz. Vatatat. Bak işler ciddileşti. İşler ciddileşti.
Abi.
Çok hızlı eritiyorlar.
İmleci abi sola kaydır böyle. En sonuna kadar kaydır.
Ha ondan hızlanıyor.
Oy.
Abi senin süreceğin kıza da. Vallahi gerildim abi burada ya. Her şeyin şeyi var abi ya.
Allah gerildim.
Bu kadar kötü de sürülmez yani. Ben susayım susayım diyorum abi.
Oğlum ben gerçekte drift, drift atıyorum. Burada niye böyle oldu ben de anlamadım.
Barış abi bir tık zayıf sürücü çıktı ya.
Bekle abi ben.
O nasıl bir şeymiş öyle tekmiş ya.
Korkusuz olacaksın abi.
Tamam geldim.
Bak bir abi.
Nasıl sürüyor ben de anlamadım.
Ya.
Bak gördün
Allah Allah.
<laughs>
mü? Duvara çarptı.
<laughs> Ben süreceğim bu sefer. Allah aşkına bırakın çarpayım adamlara. Trollemeyin beni. Bak atlayın, bana güveniyor musunuz? Atla abi.
Hayır.
Bilmiyorum abi ama gene de
Tamam bak. Bak bak nasıl hallediyorum. İyi izleyin arkadaşlar. Bunların hepsi avanslı. Bak. Hop atla abi. Bak bak bak. Bak. Nereye kaçan? Oy bak. Böyle sürerim işte ben.
abi.
Ben böyle sürerim. Vadeli Ahmet'i niye canlandırdınız ama?
Gerçekten güzeldi.
Bazı sıkıntılar oldu.
Abi benim de benim geride kaldı bu arada. O kadar bir trolledi ki. Gene o araç base'e çıkıyor.
Hmm, benim
O araç base çık base'e çıktıkça oynayasım geliyor üstüne. Gel gel maviyi alalım biz.
o troll abi trollüyor yani.
<laughs> Fark ettim. Maviyi alalım gel. Bu ne yapıyor o Kayn? Kayn sen ne yapıyorsun abicim?
Bu değişik bir kardeşimiz bu arada.
Bana girdi.
Çek kule altına şunu. Çek kule altına şunu. Tamam güzel.
Oha.
Şuna da bir, buna da bir slow. Ananı avradını.
O ne öyle?
O ne? Spatula mı kastı o piç? Kasmış. Benim video izledi herhalde. Tamam sıkıntı yok.
<laughs> Abi nasıl izledi peki senin videoyu?
Daha daha <laughs> daha yüklememiş.
Ben merak
Daha yüklememiş diyor. <laughs>
ettim. Geçmişten geçmişten mi izliyor abi?
Düt düt.
Gerçekten çok iyi.
Bak bak bir de ultiyle.
Abi mavi geliyor.
Bir de ultiyle patlayacağım bekle.
Düt düt abi harbiden ya.
Düt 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 düt. Neredeler?
Sana bir şeyler olacak.
Neredeler?
Aa yok mu?
Aşağıda.
Kaydır abi kaydır kaydır. Ah be abi.
Neredeler bunlar ya? Bunlar buraya çıkmadı ya. Ben bunları tekleyeceğim. Neredeler bunlar? Bu kim?
Aa bunu kesiyor.
Ha, öyle kaçarsın işte.
Oy nereye gitti bu?
Öyle o artık. Abi bizim orayı kestiler.
Lan!
Oğlum vallahi kaybedeceğiz oyunu ha. Oğlum adamların ruh gömleği fena almış. Kayn, Kayn oyundaki en iyi itemleri alma challenge yapıyor şu an ya. Vallahi bak.
Harbiden abi bunlar neymiş öyle?
Adam bütün yeni gelen tank itemlerini kastı arkadaşlar.
Bu ne?
Hadi abi.
Ha bak bir şey çıkıyor gene. Bir şey çıktı gene. Bir şey çıktı gene. Zirvelerin kralı diyor.
Zirvenin kralı.
Zirvenin kralı olacağız abi.
Tamam base atıp gidiyorum.
Abi burada burada durmanız
Abi burayı burayı
Ya da atmıyorum.
lazım.
aynen burayı da geçireceğiz.
Tamam geçir abi, geçir geçir.
Pardon geçmedim.
Geldik geldik geldik. Geçir geçir geçir. Bunlara çok yüz verdik.
Hızlandırdım.
doksanlı geri alın.
Ay.
Ne?
Abi.
Gerçekten çıkasım geldi abi içinden.
<laughs> Ne var, ne var. Aa bak bak. Aa içeri girdi. Hop içeri girdi.
Açtım ultiyi.
Öldük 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 öldük. Hayır vermeyin adamlara. Vermeyin orayı. Orayı vermeyin adamlara.
Aa içine giremedim.
Aldılar adamlar. Adamlar kazandı. Yapacağınız, oynayacağınız oyuna sizin ya. Bu kadar mı kötü oyuncular olabilir ya? Ben Luden kasmam diye kaybediyor bence. Ben Luden'de kasayım dur.
Hadi be.
Çok büyük nüfusu var abi adamlarda. Ben Luden niye kasıyorum ya?
Çok güçlü ya abi Jax.
Dik,
Tamam ben Luden yerine şu orman itemini niye bitirmemişim ya? Bir dakika ya, ben orman itemini bitirmedim diye kaybediyoruz. Bekle.
Hem mancınık hem kızak olmazmış, olmazmış abi zaten konuşamadım. Hiç sıkıntı yok.
Rakip takım artık mancınıkla uçuyor. Bu ne oluyor şimdi abi?
Rakip takım bizi bir şeyle uçuracak. Ben
Aynen.
Abi bak adam adam iki tane spatula'yı birleştirmiş.
düt dütle giriyorum abi. İki tane spatula'yı nasıl neyi birleştirmiş? Ya üf.
Bak.
Ya gerçekten inanılmaz.
Gene yaptı bu espriyi. Artı bir slot adam mı soktular oğlum oyuna? Ha, kim girdi oyuna? Altıncı adam kim?
Abi işte o esprinin bir üst modeli bu.
yüzde iki yüz taban can yenilenmesi diyor ya. yüzde iki yüz taban can yenilenmesi nasıl sen bir iteme koyarsın arkadaş?
Ben kimle gidiyorum şu an?
Ben de.
Adamlar baksana skorla...
Ben uslu sürüşüm korkma.
<laughs> Çok sıkıntılı bir adamla gidiyoruz. Abi skorda öndeyiz adamlara ama kaybediyoruz. Olaya gel. Dur ben şu Deadfire'ı kullanacağım şimdi, bekle. Abi benim cooldown'um yok. Ben de diyorum ultim niye çok geç geliyor. Arkadaşlar ne oldu?
Bilmiyorum. Ben içinde yana yana.
Sizi kim kesti?
Flash attı. Flash attı.
Hadi oynamanız lazım artık bu oyunu.
Talihsizlikler yaşıyoruz abi.
Öl ölürler mi? Gelin mi? Ölürler mi sizce?
Ölmez.
Tamam ben kaçıyorum o zaman.
Birinin içine girmem lazım da içine giremedim abi.
Şuna bak şuna.
Ne atsam olmadı.
Hop!
Adam
Hop! Pentayı vermem! Hop! <laughs>
Çok iyiydi.
Abi öyle ölmüyor adam ölümsüz.
Ya şuraya, şu duvara vuruyorum arkadaşlar. Tamam. <laughs> Arkadaşlar oyun bitecek, gelin. Gelin gelin oyun bitecek.
on saniye oradayım.
Hop minyonları şöyle temizleyeceğim.
bu ne bu ne bu ne?
Oha vurdum minyonlara bak. Vadi Ahmet'i vuracak. Vadi Ahmet'i kuleye vuracak. Hayır. Ta, oha oha Ezreal Ezreal oha.
Hadi abi yapabiliriz ya biraz.
Arkadaşlar merkez baskını çöküş diyor. Ne oluyor? Şimdi base'ler mi kalkacak?
Şimdi çökme zamanımız.
Evet.
Dur dur dur.
Çok bir zaman.
Niye o kadar erken çöküyor ya?
Eğlendik abi.
Vallahi Nexus'ta
Ay bir şey oluyor.
Haydi.
ayda. Dur ben şuradan bir eliksir alayım abi.
Base'ler çıkıyor.
Arkadaşlar bu fight önemli. Varınızı yoğunuzu yatır. Ben bununla gidiyorum. Ne oluyor?
Tamam acele.
Mancağa binemiyoruz. Mancağa binemiyoruz. Çık çık sal sal sal. Gelin abi. Ultim geldi benim. Wardline abi etrafı.
Sen abi.
Bizimkinin canı niye az başladı amk?
Ee, oyunları kaybettiğimiz için.
Cenk sana adam ne yaptı?
Jax giriyor.
Geliyor.
Stun'la atsın, giriyoruz. Go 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 go. Tamam dön.
Oha, çok
Ezreal'a vuruyorum ben, oyalıyorum. Tamam. Aa oha. Bana ne vurdular?
O ne? Cam basamıyorum sana abi şu anda. Bastım.
Oha!
Ay bu ne?
Tek yedim abi.
Canı gitmiyor.
Arkadaşlar ben onlara arkadan saldırıyorum.
Abi biz sanki kaçsak mı yanlış yoldayız gibi.
Arkadaşlar. Olmadı. Başaramadık.
Bazı talihsiz olaylar sonucu
Ya oyunda oyunun genel özeti düt düt anasını satayım ya. Gerçekten düt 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 diye diye düdüklediler bizi.
Abi adam adamlar bizi düt düt.
Abi.
Böyle bir düt düt yok ya. Aha alabiliriz lan aslında.
uy haritadan sildi.
Dur lan. Alabiliriz aslında. Dur dur. Geliyorum ben de geliyorum. Geliyorum geldim geldim geldim. Bak beş K canı kaldı. Oğlum ben niye gel geldim? Neyi öldüm ya ben?
Tamam abi kestik abi.
Neyi öldüm abi ben? Oğlum beni neyi öldürdüler? Başaramadık abi.
Ah abi adam, adam yani çok çok ayıp.
Ananes. Ananız es. Şimdi gerçekten anaları ez ama ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adamlara var ya. Skorda dövdük.
Abi adam ezik gibi vuruyor abi ona. Ezik gibi vuruyor sadece.
Ne? Ya aynen. Yani P B'deyiz bir de piç piç ya şimdi söyleyeceğim. kırk bir otuz altı ne ezi ya? Kim ez diyor ya? Ne ezi? beşe on ne ez?
Eğlenmişiz ne güzel, eğlendirmişiz insanları.
beşe on ne ez? beşe on ne ez? Allah belanı vermesin. Versin hatta ya. beşe on ne ez? Anan ez. Your mom ez. O zaman. Bu ne ya? Retard tıraşmış. Retard, retardsınız siz tam. Za za. Ekip kanser ekibe geldik. altmış dokuzuncu ekibe geldik. Seviyorsak go go. Ananız ez yazın o zaman sizde.
Ben bir şey yazardım abi de yazmak istemiyorum.
Ya neyse. Neyse. Ee, I'm not gonna go down your level. Burada yaptığım İngilizceyi gördün mü? Leveline git, yukarıya doğru gidilmez.
Oy. Severim.
Sizin levelinizi düşülmez dedim. Anladın? Bak.
Yüksekten uçuyor.
Ha, ben yüksekteyim.
Pardon abi.
Ya öyle lobide ayrılsın.
Alçak uçuyor abi.
Go lan. Yallah. Yallah lobi.
Aynen.
Yallah lobi. Yani anlamadım arkadaşlar.
Lobiye
Bunları aynen Oğuz'un dediği gibi teke teke zıplatalım mı yani ya? Bunu mu istiyorlar yani? Bir, bir oyunun sport bengesi yok mudur ya? Teke teke zıplatayım mı arkadaşlar şimdi bu karşıdaki dört tane gerizekalı?
Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Zıplattık zaten. Zıplattım zaten. Gayet zıplattık ya, zevkini yapmayalım. Ne var yani?
Aynen öyle abi. Bastın yani.
Phoenix Phoenix otuz bir ne var yani?
Yanlış anlamışsın abi.
Volibear'a Deadfire olur abi deyip altıya on vurdurduysa ne adam eğlendi sonuç olarak. Yalan mı Phoenix?
Hayır.
Phoenix oyunda yoktu yoktu. Oluyor muymuş Voli? Abi diyor bir sakıncası olmazsa diyor ben de diyor Deadfire'a Voli'yi alabilir miyim? Ben dedim yok olmaz. Ama inanmadı.
Abi ama olabilirdi ama olmadı.
Benim bu arada oluyordu arkadaşlar ama takımdaki adam çok önceden on defa öldüğü için yani adamlar çok hızlı bir şekilde büyü süreci kastı.
Kim o? Aa, benmiş.
Çok hızlı bir şekilde büyü direci kastılar arkadaşlar. Ve bu büyü direcini artık biz vuramamaya başladık. Gayet Güzel, eğlenceli bir video oldu. Yani videonun özeti düt düt demeyin. Düt düt derseniz ezlenirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Yani teker teker zıplatma falan.
Kötü abi maalesef talihsizliklere uğradık abi tarafından.
Salak Emir on saat sadece düt düt dedi ve gezdi. Başka bir şey yok yani. Burada.
Ama dayanamıyorum ya.
Öp.
Bait bir, bir şey bu ya. Bir daha yapmayacağım.
Gerçekten <laughs> evet, bunu kazanma. İlk roundu kazana kaybı. Urf'u kazanmayın arkadaşlar. Urf, Urf roundda size o arabayı veriyorsa sıkıntı çok büyük. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktif etmeyi unutmayın ve yorumlara istediğiniz bu modda yani görmek istediğiniz şeyleri lütfen yorumlara yazın abi. Tak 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 o klavyecinize basın gelsin. Biz de onlara elimizden geldiği kadarıyla yapalım. Aynı şekilde hem Garen for Win'in hem de Phoenix'in kanallarını baş sabitlediğim yoruma koyacağım. Onlarla kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kendinize iyi bakın. Bay bay.